Merhaba, ben Neslihan Öz. Bugün nasılsınız? Gerçekten nasılsınız? Bugün hikayeye biraz yakından bakalım diyoruz. Şu hikayeler var ya, daha önceden bahsetmiştik. Herkesin bir hikayesi var. Ama nedense herkes kendi hikayesinden bir noktada çok çok uzağa düşüyor. Ben yaşıyorum zaten, içindeyim zaten dediğimiz o hikayeye yakından baktığımız zamanlar var mı? Bize anlatılan bir sürü hikaye var. Kahramanlık hikayeleri var, kurtulma hikayeleri var, dünya hikayeleri, millet hikayeleri, ülke hikayeleri, komşu hikayeleri ve geçmiş hikayeleri var. Bir kısmına inanıyoruz, bir kısmına inanmıyoruz. Mesela mitoloji eskiden belki çok inanılan şeylerdi, şimdilerde masal diye anlatılıyor. Masallar da var bize anlatılan. Masal olduğu için inanmıyoruz. Peki masallar gerçekten nereden geliyor? Bize neyi anlatıyor acaba? Bazen de bu açıdan bakabiliriz. Her şeyi sorgulamak önemlidir. Hatırlayın. Neyse, hikayemize dönersek her insanın kendi hikayesi kendine özel ve kendine aittir. Birincisi, herkes öncelikle kendi hikayesine sahip çıkmalı. Çünkü hikayemize sahip çıktığımızda varlığımıza sahip çıkıyoruz. Bu dünyaya geliş sebebin insan deneyimi yaşayan bir ruh olarak düşünürsek kendimizi, buraya belli tecrübeleri edinmek, belli şeyleri öğrenmek için geliyoruz. Bir versiyona göre. Eğer böyleyse senin hikayende aileni sen seçiyorsun, geldiğin ortamı sen seçiyorsun. Ve bunların sana öğrettiği şeyler var. Şu açıdan düşün. Çok berbat bir aileye düştünse o berbat ailenin içinde kendin olmayı öğrenirsin. Çok zalim bir babanın eline düştüğünde güçlü olmayı öğrenirsin. Şefkatsiz bir annenin yanında şefkatli olmayı ya da tam zıttını öğrenirsin. Ama öğrenirsin. Ve bir noktadan sonra, belli bir yaşa geçtikten sonra, genelde 35-40'lı yaşlarda ne istediğini fark edeceğin bir nokta gelir. Gerçekten olmak istediğin hal ne? Ve hikayendeki ayrıntılara daha yakından bakarsın. Çünkü bazıları kapatılmamış dosyadır. Mesela çocukluğundaki yaşamadığın çocukluk halleri 40 yaşında aklına gelir. Ve dersin ki ben hiç çocukluk yaşamadım. Yaşa o zaman. Kendine izin ver. Neyi yaşamak isterdin? Bir elma şekeri yemedin mi? Kağıt helva yemedin mi? Git ye. Eksik kalan neyse tamamla ve oradaki o dosyayı kapat. Oradaki enerjini geri al ve kendi hayatında yapmak istediğin şeylere devam et. Hikayenin nasıl başladığı bazen bizim elimizde değil ama nasıl devam ettiği bizim kararımızla belli oluyor. Şu an bulunduğun yerde, bulunduğun ortamda hiçbir şeyi beğenmiyor olabilirsin. Ben bu hikayenin hiçbir yerinde değilim diyebilirsin. Çok doğal. Ama bu hikayedesin, yaşıyorsun. Ve hikayeye yakından bak. Nasıl istiyorsun? Neye dönüştürmek istiyorsun? İlla bir şeye de dönüştürmek zorunda değilsin. Ben böyle gitmesini istiyorum. Eyvallah. Seçtiğin sürece seçimlerin her zaman takdir görür. Çünkü seçimindir.
Ama ötesinde farklı bir şey istiyorsan kendi hikayene sahip çıkmak ve buna yakından bakmakla sorumlusun. Ben kendim mesela bu eğitimlere girdiğim zaman kendi hikayemin o kadar kıymetli, dikkat eder ya da ilginç olabileceğini hiç düşünmemiştim. Oysa kendi hikayemi kendimden sakladığımı fark ettim bir noktada. <laughs> Yani kendimi ebeledim. Çünkü bu kadar çok hikaye üzerine konuşurken kendi hikayemi hiç ortaya koymadığımı fark ettim. Oysa benim hayata gelme şeklim, yaşama şeklim, çocukken mesela en sevdiğim kuzenimle birlikte o bizim evin yan tarafındaki yokuştan yağmurda el ele tutuşup aşağı koşma anısı dahi. Ayaklarımız çamur olurdu, annelerimizden fırça yerdik vesaire. Bunların hepsi yaşanmış şeyler ve benim hayatımda önemli şeyler. Sizin hayatınızda da vardır illaki. Çocukluğunuza dair güzel anılar. Mesela bazılarıyla karşılaşıyorum. Diyor ki bana, ben çocukluğumda hiç güzel bir şey hatırlamıyorum. Tamam, hepsi mi kötüydü? Kendine izin ver. İyi şeyleri hatırlamaya da izin ver. Evet, biz hayatta kalmaya programlı olduğumuz için hikayelerimizde çoğunlukla kötü olanları anlatmaya meyilliyiz. Çünkü onu anlattığımız zaman da zavallı ben moduyla insanların ilgisini çok daha çabuk çekeriz. Oysa basit olan da güzeldir ki hayat zaten basitliğiyle rahattır. Bu konuda şunu önerebilirim. SOUL diye bir çizgi film var. Ruh anlamına geliyor. Orada işte ruhların dünyaya gelmeden önce toplandığı bir ambiyans anlatmışlar ve sonra dünyaya gelişleri ve sonra da gidişleri şeklinde bir ambiyans hazırlamışlar. Burada dünyaya gelmek istemeyen bir ruh var. Çünkü diyor benim için yaşam anlamsız. Niye gideyim ki? Ve bir şekilde olaylar değişiyor ve dünyaya gelmek durumunda kalıyor. Dünyadaki her şey onun için çok ilginç bir hale geliyor. Mesela ilk pizza yediğinde böyle bir tat olacağını düşünmemiştim diyor. Ya da rüzgarı dinlerken olan bizim için günlük olan hayatın içindeki en basit şeyleri büyük bir mucizeymiş gibi yaşamaya başlıyor. Ve o kadar farklı bir bakış açısına geliyor ki devamını anlatmayacağım. İyicene spoiler vermiş durumdayım şu an zaten. Hikaye sizi alıp götürüyor. Yani bizim de kendi hikayemizde bize değer katan, bizi biz yapan çok farklı anılar var. Çok farklı durumlar var. İyi anıları da kötü anıları da yan yana koyup bunları değerlendirmemiz önemli. Bazen kötü dediğimiz şeylerin bize katkıları çok fazla. Hani en başta söyledim ya, zalim bir babayla hayata merhaba demiş olabilirsin ve onun sana öğrettiği bir şey olabilir. Aynı şekilde çok iyi bir yere, bir aileye düşmüşsündür ve o iyiliğin içinde kendin onlara tabi olmayı seçmiş olabilirsin. Bu esnada da kendin olmayı unutmuş olabilirsin. O kadar çok varyasyon var ki seninki nasıl, senin hikayen nasıl?
Ve hikayeni tanıdıkça o hikayenin içindeki şu anki hayatına etki eden şeyleri çözmeye başlıyorsun. Evet, bir büyük hikaye var, bir küçük hikayeler var. Ve küçük hikayelerin içinde de ihtiyaçlarımız var. Ve ihtiyaçlarımızı karşılamak için o hikayelere kulak vermemiz gerekiyor. Mesela bedenimizle ilgili hikayelerimiz de var. Bedenimiz bizim evimiz. Ama onu dinlemek ve onun ihtiyaçlarını karşılamak konusunda kulaklarımızı tıkadığımız çok yer var. Mesela diz ağrılarının kalple bağlı olduğunu biliyor musunuz? Veya dizleri ağrıyan insanların bir şeylere hayır diyemediğini, diz çöktüğünü, istemediği şeyleri yaptığını farkında mısınız? Veya ayak bileklerinde çok fazla sorun yaşayan insanların gelecekle ilgili adım atamadığını, bu korkuyu yaşadığını, o yüzden bilekler çünkü her tarafa yönelebilen tek en önemli kemiklerimizden biridir. Ayak bileklerinde olan şeyler geleceğe adım atma konusunda veya kendinle ilgili bir şeyleri yapma konusunda kendini engellediğin yerlerdir. Bir bak bakalım oradaki engellerin ne? Dizde sadece geriye doğru kıvrılır. Hani evlenme teklifi yaparken hani kadınların önünde diz çöküp yüzü uzatmaları bundandır. Siz neyin önünde diz çöküyorsunuz veya çökmek istemiyorsunuz ama dizleriniz ağrıyor. Diğer türlü de hani dizler kalbe bağlıdır dedik ya, sevilmediğini hissettiğin yerler nereler? Ne konuda dizlerinin üstündesin, yalvarır durumdasın ve istediğin şeyi alamıyorsun. Bunun gibi her şeyin kendine has bir hikayesi var. Sizde de olan şeyleri tek tek değerlendirip hikayesini keşfettiğiniz zaman ortaya çıkan şey size birçok gösterge sunacak. Benim öğrendiğim şeylerde bu çok fazla karşıma çıktı. Kendi hikayene otur yaz. Hani bu ilkokulda öğrendiğimiz şeyler vardı ya, işte milattan önce, milattan sonra, işte bir ilk çağ, orta çağ, yeni çağ vesaire. Senin hayatında nasıl bunlar mesela? Otur yaz. Kaç, kaç yaşındasın? Hangi yaştasın? 10 yıllık seneler halinde yaz ve senin için hayatında dönüm noktası olan şeyler. Çok kötü şeyler, çok iyi şeyler. Sana ne kazandırdı, ne kaybettirdi, ondan önce nasıldı, ondan sonra ne oldu? Ve şu anki hayatına nasıl etki ediyor? Hikayesine bak ve kendi hikayene gerçekten değer verirsen o hikayenin başlangıç noktası senin buraya niye geldiğinin de göstergesi. Bunları bunları öğrenmeye geldin. Öğrendin mi? Öğrendinse yolun daha aydınlık ve rahat. Ama öğrenmedinse hayatın şöyle bir huyu var. Önce küçük uyarılar gönderiyor. Sonra daha büyük, sonra çok büyük.
Yani bomba şeklinde hayatının ortasına düşen şeyler olduğunda senin uyanman gereken zamanlar olduğunu da fark edebiliyor musun? Çok büyük şeyler, çok büyük kayıplar, çok büyük badireler atlattığın zaman da öğrenmen gereken şey kafana dan dan diye vuruluyordur. Öğreniyor musun? Yoksa benim bildiğim bu, elimden gelen bu diyerek yola devam mı ediyorsun? Çünkü oralarda hayat sana defalarca imkanlar sunar ama bir noktaya geldiğinde o imkanı kullanmadığında der ki bunun yolculuğu buraya kadarmış, bir sonrakinde. Ya da öğrenmeyen kişiye istemediği şeyi veremezsin. İstemiyorlarsa orada da bırakmak önemli. Peki kendi hikayene sen ne istiyorsun? Öğrendin mi? Öğrenmeye niyetli misin? Öğrenmenin neresindesin? Ve senin hayatında öğrenmek ne demek? Hikaye ne demek? Başkalarının hikayeleri mi kıymetli yoksa kendi hikayenin değerini de kendin biliyor musun? Bu açıdan da bakarsan belki daha farklı bir pencere açılabilir. Bugünlük de bunu konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.